Zeynep.
Resul içeriye götür, içeriye.
Zeynep uyan. Uyan.
Aa, kan kokusunu aldı. Leyla. Bak bak ay vallahi anlıyor, kurban olurum ya.
Sessizce kapıyı açıyoruz, ayakkabıyı gidiyoruz, tamam mı?
Hadi hadi. Evet evet.
A few moments later.
Bayağıdır babama kışkırtma yapmıyordum. Bugün babama korkması için kanlı kışkırtma yapacağım. Tiyatro kamera yapacağım tabii ki. Nasıl yapsam hemen bir düşünelim. Şimdi kanı ilk önce birazcık yere dökeceğim. Ay çok heyecanlandım ayol. Dökül hadi. Şimdi ay bunu da kaldırmam lazım. Görmez herhalde. Şimdi buradan alıyorum. Ay insan yüzünden çıkar. İyi. Birazcık da elimize bulayalım. Oh. Oh. Şimdi bağıracağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir dakika. Baba! Baba! Çabuk gel. Ah! Ah!
Ne oldu kızım?
Baba!
Aa!
Abo!
Ay, bana bir şeyler oluyor ya.
Ay baba.
Zeynep.
Ne?
Ne oldu?
Baba bilmiyorum.
Ay baba.
Zeynep ben gidiyorum.
Baba sen nereye gidiyorsun? Ben gideceğim şimdi.
Ha, beni kan tutuyor, bilmiyor musun kızım sen?
Baba bayılacağım.
Ay baba o kan mı?
Sen bayılma da. Gerçekten ne oldu ya?
Ay baba.
Ne oldu kızım?
Ay.
Baba bilmiyorum, tansiyonum düştü, kan.
Burnu kanıyor.
Aa, ben nasıl götüreceğim bunu şimdi böyle? Dur kız, düşme sakın.
Burnu kanıyor.
Ay, Enes nerede ya?
Bilmiyorum abi duşta.
Annen nerede? Aa, Zeynep. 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 Hayır.
Ay ne oluyor ya, ne oluyor?
Hayır, neredesin?
Ne oldu?
Baksana şuna.
Zeynep ne oldu ya? Kız burnu mu kanadı?
Zeynep.
Resul niye kanadı? Burun niye kanar ya?
Bilmiyorum ki. Çok mu karıştırdı, ne yaptı?
Ya
Tövbe yarabbim, yaşında bile <laughs> güldürüyorsun.
kolonya.
Kolonya.
Burnu kanasa bu kadar kan akar mı? Ha?
Akmaz değil mi? Çok bile akar diyorum.
Olmaz.
Ama peçete getirmen lazım kızım.
Hiranur git bir pamuk mamuk bir şey getir.
Nasıl sileceğim? Görünüyor işte.
<gasps> Çocuk bayılmış bayılmış. Şöyle bir tokat atsana ya.
Peçete getir. Atıyorum, uyanmıyor ya.
Zeynep doktora mı götürsek? Niye bu kadar kanadı ya? Hiç böyle kanamazdı.
Ne bileyim ben. Ellerini de kan yapmış, hep orayı da kan yapmış.
<gasps>
Ver şu ağzını sileyim ver.
Resul doktora mı götürsek? Çıkmıyor, kurumuş.
Kurumuş ya. Kolonya dök.
Kurumuş orada Hiranur.
Şuna dök, şuna dök.
Abin hala tuvalette mi ya? Ay banyoda mı ya?
Bilmiyorum ya. Koklayınca gelir mi acaba kendine?
Hiranur biraz daha sık, biraz daha sık.
Ay.
Resul.
Efendim?
Ayılmazsa kalk doktora götürelim.
Doktora mı götürelim?
Evet.
Zeynep sık Zeynep.
Yürü Enes, biraz şöyle tokat mı atsan ya?
Enes evet Enes atacak.
Sen bayıldığında ben sana şap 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 yapıştırmıştım.
Zeynep.
Ha?
Gülme kızım öyle diyorsun ya Zeynep.
<gasps> Su getir su. Su su su.
Aa uyanıyor sanki.
Su getir su.
Ben bunu kaldırabilir miyim ya? Ha Zeynep.
Ay, yavaş yavaş.
Açtı gözlerini.
Düşüreceksin.
Zeynep.
Zeynep iyi misin?
Zeynep iyi misin kızım?
Ne oldu?
Elleri de buz gibi olmuş çocuğun ya.
Buz gibi tansiyonu mu düştü? Ya Zeynep bu ne kadar kan ya?
Kız düşme sakın.
Ay.
Ne oldu?
Düşme sakın.
Çok kötüyüm.
Çok mu kötüsün? Aa.
Ay elleri kollarında hali de yok çocuğun.
Ya şu Enes nerede? Ben bunu götüreyim.
Enes.
Kaldırayım mı?
Buraya gel Enes.
Dur dur. Zeynep.
Resul içeriye götür içeriye.
Zeynep uyanıyor. Uyanıyor. Şimdi burada kimi tutacaksın?
Enes buraya, Enes bir gelemedi. Beni çıldırttı bu çocuk ya.
Anne Allah biraz iyi olsun.
İnanır.
Hayır hayır dur dur dökme dur.
Hayır hayır ya hayır ya hayır ya. Zaten üstüm şeyler.
Kızım öyle iyi olur mu ya? Zaten çocuğun benzi beti atmış ya.
Kız düşeceğim ben de düşeceğim şimdi.
Hemen içeri.
Bacaklarımı nasıl tutacağım ki? Ne yapayım ya?
Böcekleri nasıl tutacaksın ya? Dur Enes gelsin de yardım etsin ya.
Topla.
Yastık getirin buraya yatır.
Enes.
Dur kızım hayır dur. Dur. Aa, ne?
Yavaş yavaş yavaş. Biraz daha iyi mi ya?
Ay.
Biraz daha iyi misin Zeynep? Su içer misin?
Şu ayaklarının altına yastık koy. Hiranur.
Ha, ayaktan altına yastık koy.
Tansiyonu düştü kardeşim. Kaldır diyor çocuk kendine mi ya? Hiranur dalga geçiyor bu da ya.
Ya Hiranur şımarma ya.
Biz derdimize, çocuğun derdine düşmüşüz bak gülüyor ya.
Düzgün iş yap.
Şu öbürünü de koy.
Gücü de yetmiyor ki. İyi nedir ya?
Şu öbürünü de koy.
Şımarma.
Hiranur.
Ne?
Olsan öyle mi yapıyor hasta olunca koy. Çabuk koy.
Ya.
Ha.
Ha, şöyle yüksek olsun. Ne oluyordu böyle?
Düşmez. Düşüyor mu?
Ne oluyordu böyle yapınca?
Tansiyonu düşerse kan akışı kafaya, beynine doğru gitsin diye.
Ha.
Kokuyor be ayakları.
İyi misin?
İyi misin kızım?
Hı diyor. Doktor mu çağırsak acaba?
Ya Enes. Enes de bir gelme, döveceğim ben bu çocuğu ya.
Ne yapalım?
Bilmiyorum ya, şeyi mi arasak şu sağlık Ayşe vardı ya.
Ambulans.
AŞ.
Dört yolda.
Ha, kabin.
Ha.
Sağlık kabini. Bu aralar çok iyi bahsetmiyorlar onlardan.
Niye?
Bilmiyorum bu sarı serum falan çıkardılar ya.
Ha. Neyse belki birazdan kendine gelir ya.
Onlar bir şey yapamaz zaten doktor çağırmamız lazım ya da gitmemiz lazım.
Biraz sonra düzelmezsen gideriz Zeynep mecburen.
Ben kimim? ABC.
Baksana elleri bile çocuğun kan içinde ya.
İyi misin?
Şey Hiranur.
Sen ne yaptın ya?
Su şeyi getir, kağıt havluyu getir de silelim
Ha.
Sen burnunu ne yaptın sen?
hadi.
Zeynep.
Burnuna bir şey yaptın mı?
İyi misin?
Benzi beti bembeyaz oldu ya.
Evet.
İyi misin? Bak gene bayılıyor ya Resul.
Zeynep.
Bir şey yap.
Zeyno. Ver kızım ver ver.
Al hadi al şu ellerini bir sil çocuğun ya. Çıkar inşallah. Üf, kan lekesi çıkmıyor mu? Ay. Ya Hiranur.
Ay bana kan tutuyor.
Büşra beni çağır, belki onu görünce kendine gelir ya. Ay yerdeki kanı silsin gelsin, bir işe yarasın ya.
Çıkmıyor da ya.
Öf.
Çıkıyor da kalıyor elinde de kaldı. İyi misin kızım?
Ya bir tuzlu ayran falan yapsak iyi gelir mi ki ya?
Üstüne vurma. Bence de iyi fikir.
Baba.
Ben gideyim bir tuzlu ayran yapayım da getireyim sana Hiranur.
Ellerine kolonya sık.
Ay Zeynep. Ellerini bir kolonya sıksana, belki o daha iyi çıkarır.
Bunun elleri de buz gibi ya. Bu ne böyle dolaptan çıkmış gibi.
E işte şey oldu, kanı düştü ya.
Çıkmıyor.
Bunu sıktım, bunu sil.
Ay.
Kansızlıktan olmuştur o.
Ya biz bunu düştüğümüz derde bak, bu baygın duruyor, biz ellerini temizlemeye çalışıyoruz ya.
Biraz gözünü açtı ya, o yüzden dedim al.
Bakayım.
Şu, al buna da sık.
Bakayım. Açtı, evet biraz açtı.
Koklat biraz. Evet evet biraz kendine geliyor. Bak koklat ha, koklat.
Ya böyle çek çek.
Ne oldu?
Güldü sanki.
Niye güldün? Ne oldu?
Kız bu ne
İyi misin?
İyi misin?
oluyor? Dönüşüm geçiriyor bu. İyi değilim ben ya.
İyi misin? Nasıl iyi değilsin ya?
Ama güldüm sadece bir anda.
Hayal mi görüyor ne yapıyor, biraz güldü galiba.
Ama konuştu, kendine geliyor.
Evet evet geliyor.
Geliyor geliyor.
Kız bu gülüyor.
Ya gülsün, kendine gelsin de gülsün tek ya, bir şey olmaz. Değil mi?
Evet.
Ne oluyor burada ya?
Ha şükür
Enes Enes Enes
Sen
gelebildin. İyi iyi.
sabahtan beri.
neredesin ya?
Sen çıldırtıyorsun.
Bu kıza bak.
Sen neredesin, gelmiyorsun?
Şuna bak şuna.
Ne olmuş? Yatıyor.
Çekil bak. Çekil bak. Bak.
Bayıldı çocuk ya, burnundan kan aktı, kan. Görmüyor musun?
Aa üzüldüm ya. Geçmiş olsun.
Üzüldüm ya diyor ya.
Geç. <laughs> Dalga geçiyor. Kalkarsam şimdi vallahi.
<laughs> Tamam tamam şaka yap.
Üzüldüm ya diyor ya.
Şaka yapmışmış.
Ya belki ayılır diye şaka yaptım da ayılmadı.
Dur, ne yapıyorsun, sıkıp duruyorsun?
Sen de bunu sıkıp durma ya.
Ayağına niye sıkıyorsun ya?
Ayağını sıkıyor ya kokmasın diye.
Ya Enes bari bir işe yaramıyorsun, git şu aradaki kanı sil. Bak oraya hep kan.
Git o kanı sil ki.
Bak.
Gel bunu sil.
Koki gelir de.
Ne oldu? Daha yeni mi görüyor? Bak bayılıyor.
Ne yapıyor bu ya?
Hah bir de sen eksiktin.
Gel bunu sakla.
Bu ne yapıyor?
Şaka mı yapıyor bu? Bir de bununla mı uğraşacağız?
Anne bak bak. Anne bak. Gülüyor.
Git şu merdiveni sil de Cookie'yi getir, belki Cookie iyi gelir Zeynep'e.
Gül lan.
Hiranur.
Ha.
Sen git Cookie'yi getir, Enes de arayı silsin, yürü.
O ne öyle? O Zeynep'ten mi çıktı?
Al şunu sil.
Burnundan akmış.
Oo.
Çıkmazsa bunu sık. Sık.
Ya peçeteyle çıkmaz zaten.
Islak mendil al. Neyse ya, sen ne yapıyorsun? Bırak onu ya.
Ay ne yap?
Kalk gidelim hadi, götürelim bunu, kendine gelemedi bu ya.
Bir serum takarlar ha.
Ya ne bileyim ben, niye kanadı? Bakarlar belki damar çatlamıştır.
Test mi? Ay benim test yaparlar mı?
Ne testi? Burnundan gelen test mi olur ya? Damar çatlamıştır belki.
Ya işte ona bakacaklar ya, o yüzden dedi.
Çok hızlı sümkürdüyse belki damar çatlamıştır.
Olabilir.
Değil mi?
Yani götürelim o zaman.
Götürelim hadi.
Bak gülüyor hala ya. Bu bizimle dalga mı geçiyor?
Kan. Çok kan kaybetmiş ya, bence gülüyor o yüzden.
Ha, Cookie gitti, ablayı bir yala oğlum, yürü yürü. Bırak üstüne bırak, belki iyi gelir. Ha, ha. Bak o da geri gidiyor ya.
Hayır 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 hayır.
Tamam bırak bırak tamam. Ah kendi geri çıktı bak.
Ne yapıyor?
<laughs> Kokluyor. <laughs> Ela kan kokusunu aldı. Onu kokluyor. Cookie.
Hiç hoşuna gitmedi.
Aynen. Bak bak ellerini kokluyor.
Neyse. Ben hazırım. Sen de hazırlan hemen de gidelim hadi.
Tamam. Cookie. Ablaya götürelim de bir baktıralım ne oldu.
Bak gülüyor.
Bir sürü kan kaybetti çocuğum ya.
Ne yapıyor?
Bak inmiyordu kucağından ama bir şeyler olduğunu anladı.
Ya bunu niye getirdiniz ya? O da anladı evet.
Ya belki dedim bir şey yalar malar ya iyi gelir.
Tamam hadi tamam, ben üstünü gide gidelim hadi.
Ay dokunmayın bak kızıyor.
Koruyor koruyor.
Korumaya aldı görüyor musun? Anladı bir şeyler olduğunu. Tamam hadi ben de gidiyorum üstümü giyiyorum gidiyoruz.
Hadi ben kimliğini alayım hadi gidiyorsan.
Hadi hadi gittim hemen.
Ya dur, ne yapıyorsun sen ya?
Ya ne oluyor?
Ben bir şey yapmadım salak.
Ha senin elinde kan gördü. Zeynep'te de kokuyu aldık.
Ha?
Sen yaptın sandı.
Korumaya aldı Zeynep'i.
Ben yaptım sandı galiba.
Aynen. Yok oğlum yok yok yok. Bak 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 korumaya alıyor kurban olurum ya.
Akıllı akıllı.
Akıllı akıllı.
Bundan akıllı.
Dokun.
Evet gitti gelmiyor bir saattir. Çizgili pijamalarıyla.
Bak bak bak. Bak bak bak.
Bak bak ay vallahi anlıyor kurban olurum ya. Oy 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 bal oğlum bal oğlum. Sen ablayı koru. Ben hemen geliyorum tamam mı? Hemen üstümü giyinip geliyorum. Yürü yürü. Arabanın anahtarını falan al. Hah geldi. Bak bak bak. O da gelir. Ben de geleceğim diyor. Enes hala burada leke kalmış. Sil iyicene gel. Hazırlandım hazırlandım. Cookie yürü oğlum yürü. Hadi. Tut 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 kucakla çocuğu.
Tamam şunu. Cookie'yi tutun şimdi bana saldırabilir.
Sen de Cookie kucakla Enes.
Gel.
Cookie ya. Ay durmuyor bu da ha. Kucakla sen şunu da sen de Zeynep'i kaldır yavaş yavaş.
Zeynep. Hadi kızım hadi.
Tansiyonu düşmesin.
Hadi gel hadi.
Yavaş yavaş kaldır.
Dur şöyle önce ayağını indirelim.
Hah, indir ayaklarını.
Hadi gel bir hastaneye gidelim gel.
Gel bebeğim gel. Gidelim belki doktor bir şeyler yapar.
Hadi hadi uyan biraz kendine gel ya.
Düzelirsin.
Hadi biraz kendine gel.
Ay.
Hadi bismillah.
Beni yiyecek.
Cookie sus.
Odana götür onu odana.
Ay. Bana bak.
Odana götür odana saldıracak.
Geliyor.
Ay durmuyor. Ay, korumaya aldı bak bak bak. Seni yiyecek şimdi Resul. Bak kız. <laughs> Hadi tut bakayım şimdi tutabiliyorsun.
<laughs> Tamam vallahi tamam.
<laughs>
Koş.
Odana götür odana, yoksa bu kız kalacak burada ya.
Vallahi bırakmıyor ya. Bırakmıyor ki götürelim.
Enes de götürmüyor ki. Oğlum dışarı çıkacağız. Kızı götüreceğim hastaneye ya.
Aa.
Bizi kilitledi buraya, köpeği attı dışarıya. Ha geri geldi bak.
Geliyor vallahi geliyor.
Bak geliyor.
Vallahi geliyor billahi geliyor.
Hadi ya. Ay çocuk bayıldı.
Ay.
Ay.
Yemin ederim saldı beni yiyecek.
Tut, tut lan şu köpeği götürün.
Enes artık seni döveceğim bak.
Ya ben nasıl tutayım?
Odana çağır topu götür. Odana.
Gülme gülme. Cookie koş. Koş oğlum koş. Koş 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 koş.
Götür şunu dedim sana ya.
Babanı yiyecek yoksa.
Geliyor mu lan?
Geliyor.
Kapattın mı?
Geliyor geliyor.
Anam vallahi yemin ederim ya.
<laughs> Anam geldi vallahi ya. Ya Enes ya.
Oğlum onun yüzünden kızı götüremeyeceğiz hastaneye.
Ya ay çocuk. Ay.
Ay.
Çocuğu unuttu köpeğin yüzünden ya. Resul.
Geliyor mu?
Gelmiyor gelmiyor hadi. Tut kolundan tut.
Zeynep. Zeynep. Yok gelmesin gelmesin sakın bırakma.
Gelmiyor gelmiyor.
Götürüyorum bak getirme bak kaldırıyorum. Zeynep hadi. Hadi Zeynep bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah.
Hadi.
Hadi. Hadi kızım hadi.
Kafayı kaldır biraz kaldır şöyle. Ha.
Ha.
Tuttum ben seni düşmesin.
Ha, yavaş yavaş.
Geliyor yemin ederim geliyor kızı düşüreceğim.
Vallahi geldi.
Anam vallahi kızı düşüreceğim. Anam anam. Anam. Tamam oğlum.
Ya niye bıraktın bunu?
Ya tutamıyorum.
Cookie. Cookie ben yapmadım. O yaptı.
Kandırdığımı anladı, tutamıyorum artık.
Cookie.
Isırıyor değil mi? Seni de ısırıyor.
Evet. Kandırdığımı anladı.
Cookie tamam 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 tamam.
Ya biz gidemeyeceğiz o zaman, telefonla arayıp çağıralım. Resul.
Ay, Cookie.
Vallahi burnundan soluyor. Sümükleri mi çıkarıyorsun?
Terbiyesiz.
Ya çocuk orada öyle kaldı ya.
Oğlum ben ne yapayım ne yapayım?
Ya Enes o zaman sen Zeynep'i şey yap. Kalk.
Susuyor.
Genzine gitti galiba salağın.
Kalksana Enes.
Ne?
Oğlum Zeynep'le mi uğraşalım, bu itle mi uğraşalım ya? Bak ya, hangisiyle uğraşacağız? Bu da strese girdi. Ne yapacağını şaşırdı hayvan. Bak.
Düzgün dur diyor. <laughs> Ne?
Sen Zeynep'i kaldır o zaman, götürelim. Baban da Cookie'yi odaya atsın.
Ben ne atayım?
Evet.
O bana kirlendi.
Ha ha ha, tam Hiroş götürüyor.
Girmiyor girmiyor. Çok verdi.
Bak orada durdu, bak bak. Gör.
Al Zeynep'i al Zeynep'i.
Cookie koş git odaya oğlum, koş.
Al Zeynep'i al.
Gitti gitti gitti.
Geldi vallahi yemin ederim geldi.
Durun, kandıracağım.
Sakın abi.
Ödül mamasıyla.
<laughs> Çıldıracağım ya.
Ne yapacağız?
Sakın. Ha, sakın Zeynep'e dokunma.
Ya ne bileyim ben ya.
Zeynep'e dokunma, yemin ederim ısırır vallahi.
Koş koş oğlum, koş.
Cookie.
Koş koş koş. Abla sana mama verecek, yürü.
Mamaya bile gitmiyor hayvan.
Vallahi gitmiyor, inat etti ya.
Ne kadar çok seviyormuş ya.
Harbiden ne çok seven ya.
Sen tut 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 sen köpeğe bak.
Tut tut ya bizi ısıracak ya.
Ya köpek mi önemli, Zeynep mi önemli?
Kalk. Zeynep kalk.
Zeynep önemli, ben de önemli. Buradan ısırırsa.
Seni de ona birlikte götürürüz, dikiş attırırız.
Hadi kalk.
Ne kadar komik.
Ay, evet.
Ya gel.
Gel, Hiranur yapma.
Hadi hadi. Ha, gitti gitti, gelmiyor gelmiyor.
Hadi gidelim, ikimiz bir tutalım hadi o zaman. Enes sen önden git Enes.
Mamaya git. Hadi hadi gelin. Tut tut tut, it tut.
Cookie.
Ne yapıyor ya bu?
Yürü yürü, yavaş yavaş. Ne bileyim, o da köpek yürüyüşü yapıyor herhalde. Çık şuradan, ne yapıyorsun? Yürü. Koki. Heh, akıllı dur oğlum.
Bak bak. İzliyorum böyle.
Heh, yavaş yavaş.
<laughs>
Ha, dize dize mi götürüyorsun? Ben de diyorum ne yapıyor ya? Aferin, akıllı yolu bulmuşsun. Geç geç geç.
Sakın arkasına bakmasın.
Verme onu, verme.
Heh.
İleri koy, ileri.
Sessizce kapıyı açıyoruz, ayakkabıyı giyiyoruz, tamam mı?
Hadi hadi. Evet evet. Koki, Koki sen gelmiyorsun mamanı.
Yemin ederim gördü vallahi. Enes sen tut.
Hayır ben tutamam.
Enes tut, Enes tut.
Çocuğu düşürecekler.
Hayır tutamam.
Oğlum tutsana.
Tamam tamam, Hiranur onu içeri sokuyor.
İranur, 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 İranur.
Ha. Ama aa!
Aman döktü İranur.
Hiranur hiç fark etmiyor, hepsini döktü. Çocuğu tut sen, mama önemli değil ya. Çocuğu tut. Ha, hadi hadi. Tamam tamam.
Tamam, küçük yeter.
Aç aç. Aç gidiyoruz, aç.
Zeynep, Zeynep iyi misin?
Zeynep. Zeynep iyi misin?
Oğlum şey Allah Allah.
Haydi gidelim.
Aa!
Manyak mı ne lan bu?
Manyak mısın sen, öyle birden bir dönüş yaptın?
Ne bu ya?
Biz sabahtan beri boşuna mı uğraşıyoruz?
Şaka mı?
Şaka mı?
Çok koy.
Canlarını tehlikeye attılar, ısırılacaklar da az daha.
Evet.
Şaka.
Cookie ile beraber.
Fedakarlıklar yaptık.
Bak mamayı da döktü seni kurtaracağım diye.
Bence Cookie ile işbirliği yapmış bu.
Olabilir.
Öyle mi?
Anlaştınız herhalde Cookie ile.
Cookie ile fısıldaştık biz.
Fısıldaştım.
Ay, neyse doktora gitmeden açıklayıverdi bari. Yoksa doktorda gözümüzü açacaktık.
Vallahi billahi.
Ay Zeynep.
Bir şey diyeceğim.
Bir daha böyle bir şey yaparsan.
Kapının altında öldüğüm mamalar var. Bunu açınca Koki onları yer.
Yesin, ne yapalım?
Baba bir sürü var.
Bir şey olmadan göz aç artık zaten, aç aç, karanlıkta kaldı hayvan.
Yesin ha. Direkt bana saldıracak.
Şakaymış zaten.
Bırak elleme, yesin bırak.
Gelsin kızım, bırak, bir şey olmaz, 2-3 tane bir şey.
5 tane.
Ay.
Geliyor bak, geliyor. Direkt bana saldıracak.
Git şu babaya bir saldır, yürü.
Cookie. Cookie. Cookie.
Mama da şimdi bakıyorum ben. <laughs> Hiranur bir dokun, Enes bir dokunsana.
Acı ısırır elini.
Hiranur sen bırak şimdi ısırmasın.
Sen mamaları bırak mamaları.
Neyse hadi içeri geçelim, yordunuz beni gerçekten, yoruldum ya.
Hadi yürü abi, ben de yoruldum ya. Ne güzel duş alıyor, bıcı bıcı yapıyordum, ne güzel bunu da varsın.
Bıcı bıcı yaparım. Derine mis gibi kokarım.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.